Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Quotes in English yani İngilizce Güzel Sözler konusunu çalıştığımız 10 videoluk serinin 7. videosuyla karşınızdayım. Bu seride İngilizce güzel sözleri Türkçe'ye çözümlemeli olarak tercüme ediyoruz. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk güzel sözü: We are all in the gutter, but some of us are looking at the stars. Hemen kelimeleri çıkartmaya başlayalım. We bir şahıs zamiri, biz karşılığını Türkçe'ye veriyor. Onun hemen yanında are var. Are to be'nin çekilmiş hali. To be yani olmak fiilinin. Present simple çekimi yani geniş zaman çekimi. Sonrasında yanında all var. All hepimiz, hepsi gibi bir karşılık veriyor Türkçe'ye. In bir edat yani preposition, de da karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında gutter var. Çukur demek. Çukur. Altında but var. But ama, ancak karşılıklarını Türkçe'ye verir. Onun yanında ne var bakalım. Some var. Hatta bunu some of diye alalım. Den birkaçı demek. Some of. Den birkaçı. Ya da bazıları gibi düşünebiliriz. Sonrasında us var. Us bize gönderme yapıyor. Biz. Onun hemen yanında yine to be'nin çekimi var. Bize göre yani we şahıs zamirine göre çekilmiş. Yazalım şuraya olmak diye. Hemen altında fiil var. Look, bakmak demek. Ing gelmiş sonuna yani present continuous'a göre çekilmiş. O şekilde düşünün. Zaten present continuous to be am is are artı, şuraya yazalım hatta. Am is are artı verb ing şeklinde oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi şurada ing var. Hemen yanında bir preposition daha var. At y ya e a karşılıklarını Türkçe'ye verir. Onun yanında da stars var. Star yıldız demek. Stars yıldızlar karşılığını Türkçe'ye verir. Her videoda yaptığımız gibi şimdi güzel sözde geçen kelimelerden hareketle ek fazla kelime bilgisi çalışması yapalım. Mesela star yıldız demek diye söylemiştik.
Bununla ilgili birkaç şey yazalım. Star, yıldız. Mesela be born, be born, doğmak. Under a lucky star diye bir kullanım var İngilizce'de. Buna çok şanslı doğmak ya da Türkçe'de ne diyebiliriz? Mesela Kadir Gecesi doğmak karşılıklarını söyleyebiliriz. Star'la ilgili başka ne söyleyebiliriz? Mesela wish, dilek dilemek. On a falling, fall düşmek demek ama falling star dersek yıldızın kayması, kayan yıldız gibi düşünebilirsiniz. Buna yıldız kayarken direkt tutmak diyebiliriz. Aynısı bizde de var. Başka mesela film star var. Film yıldızı demek. Film yıldızı. Bunu çoğaltabiliriz. Mesela TV star, televizyon yıldızı. Başka ne diyelim? Mesela football star. Football star. Yani futbol yıldızı, yıldız futbolcu gibi düşünün. Başka ne diyelim? Mesela shine as a star. As a star. Bir yıldız gibi, bir yıldız gibi parlamak demek. Star'la ilgili bir şey daha yazalım. Mesela Christmas star var. Christmas star. Bu süslenen yılbaşı ağacının en üstüne konulan yıldız demek. Ama bir tane daha karşılığı var. Christmas star aynı zamanda bir çiçek. Benim de çok sevdiğim bir çiçek. Atatürk çiçeği. İnternetten bakabilirsiniz. Atatürk çiçeği de Christmas star. Onu da aklınızda tutun. Yazdığımız bu ek kelimeleri şöyle farklı renkte bir kalemle şöyle çevirelim. Karışmasın. Bunlar ek bilgi, öyle tutun aklınızda. Şimdi güzel sözün çevirisine geçelim. Şuradan yazalım. We are all in the gutter. Biz hepimiz Çukurun içindeyiz diyor. Bir çukurun içindeyiz diyelim. Bir çukurun içindeyiz. But ama some of us bazılarımız are looking at the stars, yıldızlara bakıyor. Bence fena bir karşılık olmadı. Bir kere okuyup kontrol edelim. We are all in the gutter. Biz hepimiz bir çukurun içindeyiz ya da çukurun içindeyiz. But some of us are looking at the stars. Ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Haydi bir sonrakine geçelim. Bu videonun ikinci güzel sözü: Never put the keys to your happiness in someone else's pocket. Öncelikle never asla demek. Asla. Never aslında bir sıklık zarfı. Kullanıldığı cümle olumlu yapılı bir cümle oluyor ama cümle anlam olarak olumsuz oluyor. O şekilde aklınızda tutun. Hemen yanında fiil var. Put koymak demek. Emir kipinde çekilmiş. Yani imperative. Yani fiilimiz emir kipinde sen ya da siz şahıs zamirine göre çekilmiş. Öyle düşünün. Hemen altında ne var? Key var. Key anahtar demek. Anahtar. Çoğul kullanılmış, anahtarlar diye düşünelim. Hemen yanında ne var? Your var. Your bir iyelik mülkiyet sıfatı, yani possessive adjective. Senin demek. Bu arada Türkçe'de mülkiyet sıfatı diye bir şey yok. Tamlama üzerinden gidiyor ama Avrupa dillerinde var. Fransızca'da var, İngilizce'de var. Siz bu şekilde aklınızda tutun. Hemen altında happiness var. Happiness mutluluk demek. Mutluluk. Sonrasında someone else bir başkası demek. Buradaki sonuna eklenen üstten virgülle S ile tamlama yapılıyor. Yani başkasının diye düşünün. Son olarak pocket var. Pocket cep demek. Mesela Amerika'da five pocket jeans diyorlardı. 5 cepli kot pantolon gibi. Aklıma geldi, size yazayım onu. Five pocket jeans ya da pants diye geçiyordu. Yani 5 cepli kot pantolon gibi.
Hazır bunu yazmışken bu ek bilgi işareti. Yine ek bir şeyler yazalım. Mesela someone else demiştik. Onu bir alalım. Someone else's bir başkasınındı. Bununla ilgili birkaç kelime yazayım size. Mesela be in someone else's shoes. Yani bir başkasının ayakkabısının içinde olmak. Ne demek? Kendini bir başkasının yerine koymak demek. Bu bir deyim. Bunun aynısı ne vardı? Aynı deyim put oneself, kendisini yani, in someone else's shoes diye de kullanılıyor. Aynı anlama geliyor. Yine de yazalım. Kendini bir başkasının yerine koymak. Son bir şey daha yazayım. Mesela şöyle bir şey duymuştum. Your small life is someone else's dream. Yani senin küçük hayatın, hayatım zor, hayatım kötü diye yakınma. Senin küçük hayatın aslında bir başkasının hayalidir. Bu da güzel mesaj veren bir söz. Yazdığımız bu ek kelimeleri şöyle çevirelim. Güzel sözün kelimeleriyle karışmasın. Şimdi güzel sözün çevirisine dönelim. Never put the keys to your happiness. Mutluluğunun anahtarını asla koyma. In someone else's pocket. Bir başkasının cebine. Şuradan yazalım. Mutluluğunun anahtarlarını asla bir başkasının cebine Koyma. Bu şekilde tercüme edebiliriz. Birazcık yorumlasak şöyle bir şey de diyebiliriz. Anlamın dışına çıkmadan asla kendi mutluluğunun anahtarını bir başkasının eline verme. Bir defa okuyup kontrol edelim. Never put the keys to your happiness in someone else's pocket. Mutluluğunun anahtarını asla bir başkasının cebine koyma. Anlamın dışına çıkmadan asla kendi mutluluğunun anahtarını bir başkasının eline verme, bir başkasının kontrolüne verme diyebiliriz. Tabi burada yazdığımız güzel sözün tam karşılığı. Yine kendi yorumunuz, kendi çeviriniz varsa anlamın dışına çıkmadan pek tabi yorumlara yazabilirsiniz. Videonun üçüncü ve son güzel sözü. Being a family means you are a part of something very wonderful. It means you will love and be loved for the rest of your life. Hemen kelimeleri çıkartmaya başlayalım. Being olmak demek. Olmak. Family ise şuraya yazalım. Aile demek. Aile. Alttaki means anlamına gelmek demek. Anlamına gelmek. You bir şahıs zamiri, şuraya yazalım. Sen demek. Are ise to be'nin, yani to be olmak fiilinin çekilmiş hali. Hemen yanında ne var? Part var. Part parça demek. Parça. Sonrasında bakalım. Something bir şey, bir şeyler karşılığını verir. Onun yanındaki of tamlamayı veriyor. Tamlama. Şuraya yazalım. Tamlama. Yani Türkçe'ye nin, nın karşılıklarını veriyor. Very çok demek. Çok. Wonderful ise bir sıfat. Harikulade demek. Muhteşem demek. Muhteşem diye yazalım. Buradaki it o karşılığını veriyor ama it means böyle birleşik kullanılıyor. Şöyle düşün. Anlamına geliyor ki. Anlamına geliyor.
Geliyor ki gibi bir karşılık veriyor. You şahıs zamiri ve sen karşılığını Türkçe'ye verir demiştik. Buradaki will ise zamanı gösteriyor. Yani fiilin hangi zamanda çekildiğini gösteriyor. Gelecek zamanı oluşturuyor. İngilizce'de iki tane temel gelecek zaman var. Birisi be going to ile oluşturulan predicted future. Be going to future tense konusunu detaylı bir şekilde bir videoda anlattım. İstiyorsanız onu izleyip çalışabilirsiniz. Buradaki simple future tense yani basit düz gelecek zamanı bize gösteriyor. Hemen altında ne var? You will love, love sevmek, sevmek. And bağlaç ve karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında ne var? Be loved, sevilmek karşılığını verir. For bir preposition yani edat için karşılığını verir. Sonrasında ne var bakalım. Rest kalan kısım demek. Kalan. Of yine tamlamayı veriyor. Yani nin'in karşılığını bize veriyor. Hemen yanında your var. Yine bir mülkiyet, iyelik sıfatı. Senin. Son olarak life var. Life hayat demek. Burada ömür gibi bir karşılık da verebilir. Yine ek kelime çalışması yapalım. Daha önceki videolarda geçen kelimelerden anlattığım, eklediğim kelime çalışmalarından farklı şeyler yazmaya çalışıyorum her videoda. Rest ile ilgili bir şeyler yazmamıştık daha önce. Rest, kalan kısım, kalan demek diye söylemiştik. Bununla ilgili ne yazabiliriz? Mesela leave the rest to God diye bir kullanım var. Yani gerisini Allah'a bırak gibi bir şey yazalım. Gerisini Allah'a bırak. Mastar gibi düşünürsek bırakmak olur. Sonra rest in peace var. Rest in peace. Mezar taşlarında yazıyor. O huzur içinde yatsın ya da huzur içinde yat gibi bir karşılık verir Türkçe'ye. Son bir şey daha yazalım. Mesela I need some rest desem benim birazcık dinlenmeye ihtiyacım var olur. Biraz dinlenmeye İhtiyacım var. Bu kadar ek kelime yeter. Böyle çevirelim. Diğerleriyle karışmasın. Şimdi güzel sözün çevirisini yapalım. Şuradan yazalım. Being a family, aile olmak, means anlamına gelir. You are a part of something very wonderful. Şuradan yazalım. Aile olmak senin çok muhteşem, muhteşem bir şeyin parçası olduğun anlamına gelir. It means you will love and be loved for the rest of your life. Bu aynı zamanda diye ekleyelim. Aynı zamanda senin ömrünün sonuna kadar seveceğin ve be loved, sevileceğin anlamına da gelir diyelim. Bir kere okuyup kontrol edelim. Being a family means you are a part of something very wonderful. Aile olmak senin çok muhteşem bir şeyin parçası olduğun anlamına gelir. It means you will love and be loved for the rest of your life. Bu aynı zamanda senin ömrünün sonuna kadar. Ben burada ömrünün sonuna kadar dedim. Güzel sözde hayatının kalanında gibi söylüyor. Seveceğin ve sevileceğin anlamına gelir. Ve the end of the video, yani Quotes in English ya da Beautiful Saying in English, İngilizce güzel sözler konusunu çalıştığımız 10 videoluk serinin 7. videosunun sonuna geldik. Bu seride İngilizce güzel sözleri Türkçe'ye çözümlemeli olarak tercüme ediyoruz. Ayrıca bol bol kelime çalışması yapıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca hem bu serinin devamı olan videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.